Arkadaşlar merhabalar. Bir YouTube videosuyla daha sizinleyim. Bugün kahvaltıya gidiyoruz annemle. Saat şu an sabah 11. Çok eğleneceğiniz bir video olacak. Her zamanki gibi ne diyoruz? Zihinsel engel mutluluğa engel değildir. Hadi gidelim annemizi uyandıralım. Sizleri seviyorum arkadaşlar. İnşallah eğlenirsiniz. Hadi bakalım. Anne. Hadi kalk gidiyoruz. Kalk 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 kalk. Kahvaltıya gidiyoruz. Kalk kız.
Ne?
Vallahi gidiyorum lan.
Nere?
Kahvaltıya gidiyoruz, kahvaltıya.
Ay ha.
He?
Ne?
Ciddi diyorum, kahvaltıya gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz kız. Sevindin mi?
He, ne oldu?
He?
He.
Karnın acıktı mı?
He.
Aa, hadi. Sarılma sarılma. Yerim seni. Hadi hazırlan.
Yıkadım.
Aferin hadi. Hadi gidelim, bu da sabah şakası. Hadi havlun nerede? Dur sana havlu vereyim. Tam çıkıyorduk arkadaşlar. Tutturdu saçımı yıka diye. Ben de yıkadım ve şu an kuruluyorum ve çıkacağız. Samet bu da ne kadar dandikmiş. He?
2002 malı, 2002. En sağlamlarından.
Siz zaten antikasınız zaten.
Ne antikası abi, 10 numara bir şey ya.
Tamam sus. Sus takipçilerine.
Tamam, bende antikası var. Sende hiçbir şey yok.
<laughs> Ses salla bakayım. Gidiyoruz biz de, gidiyoruz biz.
Gidiyor.
Ha?
<laughs> Gözünü açtı.
Hadi bakalım hadi.
Hadi.
Kapatayım abi.
Kapat tabii. O düşsün mü aşağıya? <laughs> Nasıl mutlu ya, nasıl mutlu.
Baksana.
Arkadaşlar hiçbir zaman annenin değeri hiçbir şeye değişilmez. Anne en önemli şeydir, bunu unutmayın. Tamam mı? Benim hayatımdaki en değerli varlığım bu. Bu videoyu izlerken ben sadece bu videoyu yayınlamak için değil, aynı zamanda bir algı oluşturmak için de uğraşıyorum. Bunu unutmayın.
Sara Sara ara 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 doğru.
Onun mutluluğu her şeye değer. Hadi bakalım, şimdi kapatıyorum. Kafede açacağım. Bay bay. Arkadaşlar şuraya park edemedi. Bak şuraya park edemedi, beni arabadan indirdi. Gel. Gel. Tam kır. Tam kır. Gel. Gel. Gel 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 gel. Tamam. Tamam. Kalsın. Reis gel. Reis. Reis. Senin ayaklarını, çoraplarını, ayakkabılarını, tacını, götünü, başını yesin oğlum. El salla. El salla, geldik de geldik.
Geldi.
Oğlum beni getirdi de.
Oyo.
<laughs> Şuraya giremedi arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Aha aha, bu tip giremedi oraya ya. Onu şu şey tam manzaraya oturtur onu.
Buraya gel.
<laughs>
Yanlış yere. Pardon.
Tam manzaraya oturtur onu.
Benim burası.
Evet arkadaşlar, annemi getirdiğim yer. Nasıl? <laughs> Evet. El salla anne. Otur Samet, annemin yanına otur. Nereye otur?
Anlayalım mı?
Evet. Annemin yanındasın sen artık. Sen bundan sonra annemin sadıcısın.
Dedemi getireceğim dedi.
Dede. <laughs> Tamam Samet. Kardeşim bize kahvaltı ne vereceksin? Hazır kahvaltı kahvaltı. Serpme kahvaltı yiyelim ya. Samet. Serpme kahvaltı annemle bana yeter.
Bana bir tane mi?
Ha?
Tamam serpme ye.
Biz ikimiz bir tane yiyelim. Sen ne yiyeceksin?
Ben kahvaltı tabağı yiyeceğim abi. Kahvaltı tabağı.
Serpme kahvaltının içinde ne var? Baksana bir.
Abi her şey var işte.
Anne mutlu musun? Ha? Ha? Sürdüğün şey yüzüne sürme.
Ne yiyeceksin abi? Yumurta yiyecek misin?
Ne söylüyorsun anne takipçilerine? Sizi seviyorum de bakayım.
Bir kaşarlı tost veriyorum.
Ay,
Ha.
Bir kaşarlı tost veriyorum.
ay, ay, ay,
Ay sessiz niye söylüyor? <laughs> Sessiz söylüyor, utanıyor.
Ne söylüyor?
ay.
Ayran mı içeceksin? Ayran yok burada.
Ne ayran anne, çay içeceğiz. Kahvaltıda çay içilir.
Abi bak burada yemek sor.
Lev bak da, bak ha.
Dur.
Şeyleri koysun. Heh, çağır şimdi garsonu.
Dur, dur, dur.
Heh.
Ya.
Heh, gördün mü bak. Du. <laughs>
Anne.
Ne hani?
Evet anne.
<laughs> Et mi?
Ya.
Et değil oğlum, kahvaltı gelecek.
Kargo ya.
Koyun kestim koyun. Dedem koyun kesti akşam.
<laughs>
Dedem koyun kesti, tamam mı?
Karıya aç karnına çay içiriyorsun Samet ya.
Gitsin bırak. Çayı ileri yediği gibi fıtır. Dedem açayım kapağını. Aç. Bir de bakayım. Bir desin aç diye.
Aç.
Açayım. Aç. İçecek misin?
İçeceğim.
Neden?
<laughs> Beynini dondurdun kadının ya.
Biz Dur dur dur, bana bakma. Herkesin kahvaltısı geliyor, gidiyor. Bizimki.
Dur anne, bağırma bağırma.
Zaten utanıyorum, bir dur ya.
El salla bakayım.
Ya reis, şuradan bir tane ketçap mayonez ister misin?
Tamam.
Ne?
Kadına diyor ki sen mirasını kime bırakacaksın diyor arkadaki. Bu denir mi ya? Karıyı öldürdü ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her şeyi bitirdik. Nereye gitti anne bu kahvaltı?
Toto.
<laughs> Poz verin poz.
Tamam.
Nereni düzeltiyorsun Samet? Anne poz ver, gül. Samet sen de gül. Birbirinize bakın. Bakın evet. Gül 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 gül. Anne tut Samet'i. Tut tut. Yüzünü tut anne. Çekiyorum ben, çekiyorum. Anne Samet'in yüzünü tut. <laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum siz? <laughs> Video çekiyordum, video video. <laughs>
Sen nasıl bir şeysin ya? Sen bizi bitirdin. Eve geç, eve.
Anne geçmiyor bu eve.
Eve geç hadi.
Yürü kız, gezmek hoşuna mı gitti? Geç geç geç. Niye geldin? Bak bak kameraya. Yaklaş Samet bize doğru. Arkadaşlar bugünün de sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Hadi bay bay.
Bye bye.
<laughs>